3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Sıcakla aranız nasıl arkadaşlar? Biz yanıyoruz. O yüzden bir akıllılık mı ediyoruz, delilik mi ediyoruz bilmiyorum ama dışarı çıkmaya karar verdik. Bugün güzel bir vlog sizleri bekliyor. Bol eğlenceli, bol yemekli, bol abur cuburlu diyeceğim. Şimdi bana anneler kızacak ama yani biraz abur cuburumuz da olacak. Çünkü biz uzun zamandır abur cubur falan almıyoruz.
Ben çok yemiyorum.
Alışveriş yapmıyoruz.
En son şu kadar bir çikolata yedim.
Ben yiyorum.
Gerçekten yemiyoruz o yüzden.
Ben çok fazla yiyorum.
Anneciğim sen çok fazla yemiyorsun ki.
Anne ya ben çok fazla
Ne yedin en son?
ben bir sürü cips yemiştim.
O cips yiyor.
Ha, onun bir tek cipsi var ama o da bir sürü değil.
Anne dur. Ya da bir sürü ben cips yemiştim. Buram ya da oldu.
Artık yemiyorsun o yüzden değil mi? Bak gördün mü işte yemediğini söylüyorum, inanmıyor bana. Beni trollüyor resmen. O zaman ne yapıyoruz?
Başlıyorum.
Başlıyoruz. Ya karar değiştirdim, eve mi geri dönsek? Çok sıcak Efe. Vallahi sıcak ama. Ha?
Bu bizi hiç alakadar etmez.
Kimi alakadar eder?
Sizi.
Acımıyor musunuz bana?
Oğlum lan karanlık orada.
Ne kadar da acıyorlar bak. Ne kadar da acıdılar bana, o yüzden gidiyorlar. Beni bekleyin, koşmayın ya. Bekleyin beni. Ne yapıyorsunuz? O nasıl da?
Bilmiyorum, Emir'i taklit ediyorum.
<laughs> Tuduf tuf tuduf geldiler. Hadi hadi hemen binelim, binin. Selamun aleyküm Tobişka.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyi.
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederim. Gene bela aldık sana.
Yok ya, bunu söyleme öyle ya. Niye bela olasın?
Ben de buradayım.
Ha? <laughs> Sana da selamun aleyküm annişko.
Selam.
<laughs> Abla çok sıcak.
He.
Dışarı çıkmak bilmiyorum ne kadar mantıklı ama evin içinde de durulmuyor diye böyle bir plan yaptık.
Evet.
Ben teyzeme bir şey getirdim.
Bugün eğlenelim biraz. Ne getirdi?
Ne getirdin? Ne getirdin?
Allah Allah.
Merak ettim valla.
Ben de merak ettim. Ne getirdi?
Ben size anneanneyi getirdim.
Yani bunu ben kendim için mi aldım, teyzem için mi aldım?
<laughs>
Ha, hatırladım. Aa Efe nasıl getirdin arka?
Aa, ana!
Var mı, emin misin? Ha, burada mı?
Ne o ya o ana?
Kapağı nerede Efe?
Emir onu kaybetti.
Ya Efe daha yeni alınan şeyi nasıl kaybediyor?
Bakayım mı? Anam. Bakayım. Aa, dur.
Aferin.
Abla o telefona takılıyor. Normalde dümdüz duruyor. Bak dene.
Bir dakika hemen deniyorum.
Heh, dene bak.
Teyze ilerle.
Oo var ya, telefonla uğraşırken çok kıyak ya.
<laughs>
İlerlemişsin.
Teyze onu sana hediye etmedim. Ödünç verdim.
Birazcık ilerle.
Fark ettim.
Oğlum bir hediye ettim deyeydin bari ha?
İlerleyeceğim aşkım, araçlar gitmiyor.
Tövbe tövbe.
Kıyak ama şu an diye en azından dur su pili bitmesin.
Bunun arkası nerede?
Emir onu kaybetti.
Daha yeni aldık. Bir gün olmadı, iki gün olmadı, kaybetmişler anne.
İşini bitirdi Emir onun.
Onu hemen kapağını bulun ama.
Harbiden işini bitirmiş. Evet Efe, onun kapağını bul.
Gidince.
Evdedir yani. Bunda teyzen sana arabanı aldı Efe bak. 34 EFB.
He, sırf bile kaldık. <laughs>
<laughs> E olsun, plakayı alalım, arabayı da alırız bir gün. Ben ne olacak?
Ay canım acıdı.
<laughs> Olmaz mı?
Yani.
Ha? O plakadan istiyorum de babaya. Büyüyünce bana o plakadan al de.
Bunda da 63 yazıyor.
Evrene mesaj gönder oğlum. Ben babana yaklaşık 10 yıldır mesajı gönderiyorum ama bir etki etmedi. <laughs> Hala bir etki etmedi. Belki bir 10 yıl sonra sana denk gelir en azından. Ben arabaya binemedim ama sen binersin Efe. Bak seni de düşünüyorum, dikkat et ha. Kimse böyle bu kadar iyi bir anne bulamazsın bir daha hayatında. Bulabilir misin?
Efe ben dedim ki 18 yaşına gelince sana araba almazlarsa bunları babana alırsın.
Düşünüyor musun Efe? Düşündü. Gül, o ne biçim gül? O nasıl gülüş öyle?
Allah'ım yarabbim.
Bitmeyen trafik yapmışlar.
Her yerde şaplar.
Ha?
Hem de ne? <laughs>
İyi misiniz? Şarkı açayım mı size? İster misiniz?
Aa, meyve satılıyor şurada. Vallahi gidip meyve alasım geldi bak.
Hani?
Meyve dilimlemiş satıyor.
Oh vallahi ama onu yersek şimdi ne olur biliyor musun? Doyarız.
Evet.
O zaman seni batıramayız.
Doyalım meyvelere.
Bu benim işime gelir. <laughs>
Abi oradaki karpuzlar doysun. <laughs>
Abi ekmek arası yap şu garibana ver yesin.
Kardeş 5 karpuz.
<laughs>
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Hani çağırdığın kızlar neredeler?
Beşiktaş'ta onlar Caddebostan.
<laughs>
Arabada dolu tutum yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın.
Yemek isteriz.
İsteriz yemek isteriz.
T. T. <laughs>
Tubi ısmarlasın, Tubi
Teyzemin paralar gidiyor.
Derya.
Teyzemin
ısmarlasın.
Derya.
paralar gidiyor.
Bak aynı yani Türkçe konuşuyoruz ikimiz de.
Yani Derya senin işlediğin o kadar belli ki zaten.
Oğlum ben sana bir şey dedim mi? Oğlum. Yavrum dedim mi?
Dedi.
<laughs> Ne gülüyorsun abla? Ne var bunda?
Hiç öyle. Üç günden gülesim geldi.
Ne?
Hani senin hiç böyle morarmanla ilgili falan değil yani.
Yok morarmadım vallahi. Para benden çıkmayacaksa yani hiç sıkıntı yok.
Ay Derya. <laughs> Ayıp ya. Ayıp be arkadaş.
Yani para benden çıkmıyorsa hiç sıkıntı yok yani. Morarsam da sorun olmaz. O da problem değil.
Bak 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 bak.
Ha? Bir daha da beni ele verirsen ben de seninle işbirliğine girmem, haberin olsun. Tamam mı?
<laughs> Tövbe tövbe.
Gülme oğlum oradan sen de. Ne anne? Çantayı mı? Al al.
Telefon falan var içinde.
E al. Ne yapacaksın orada istersen? Ben benimkini vermem.
Emir getirmedi.
Tamam Emir uyuyor zaten. Gel.
Gerçekten kalsın. Hadi hadi görüşürüz.
Yapma yapma, aç. Aç annem. Bak orada <laughs> bağırıyor.
Bağırmıyor mu orada?
Gel bakalım.
Emir. Emir dedim tabii.
Yemek, yemek, yemek.
Ye, ben de yemek istiyorum ye. Annem burada. Anne yemek anne.
<laughs>
Annem söylüyor. Gülhan bizi yemeğe götür.
Ben bağırmam.
Desek mi, öyle mi desek? Oğlum bak bir şey diyeceğim.
Anneannem benim işbirlikçim.
Bir dakika beni dinle. Bak dinle beni. Şimdi bugün anneanne ısmarlatırsa bir dahakine de teyzene ısmarlatırız.
Emir de geliyor. Emir gel gel.
İki yemeği ortaya çıkarmış oluruz.
Emir gel gel.
Hayır.
Emir şimdi neye doğru gideceğiz? Ne bizi yemeğe götür diyelim, tamam mı? Hadi gel.
Hadi yürü.
Yürü.
Gül Toş bizi yemeğe götür. <laughs>
Götürüyor musun?
Bak dedin ama ha.
Vay.
Sonra vazgeçmek yok.
Resim mi çekileceğim?
Oğlum gel, bununla niye resim çekiliyoruz? Hep senden çıkma şeyler bunlar, biliyorsun değil mi?
Köpekten dolayı. Ben ne yaptım? Ben size öyle fotoğraf mı çekiliyorum?
Fotoğraf çekilme aşkın ona da geçti işte.
Hiç de bile iftira.
Ne?
Biz anneannemle ikimiz kendimizi ısmarlayacağız.
Anne?
Kendimizi ısmarlayacağım.
Bizi ısmarlamayacağız.
Emir ben de sana ısmarlayacağım, tamam mı? Derya da kendi kendine alsın. Yürüyün.
Emir bizden oluyor musun?
Hayır be. Ben size ısmarlamasam kime ısmarlayacağım?
Emir de bizden oluyor.
Ya gördün mü? Bunu ısmarlama da bize ısmarla.
Ama çıkarken çeki Tuğba öde parayı.
<laughs>
Daha sonra parka gidelim.
Ya arabayla tamam mı?
Sen ne yiyeceksin?
Hamburger patates yiyeceğim. Veya pizza.
Al. Pizza mı?
Emir bak şu bebek banklara.
Hamburgerin içine pizzayı sokacağım, öyle yiyeceğim.
Efe! Bakın Ömer'in bana alacağı ev burada. Ha?
Sahibinden satılık.
Tamam işte bunu alıyor bana.
Evet, bir tane penceresini alır.
<laughs> Pencerenin demirlerini. <laughs> Evrene olumlu mesaj veriyorum ama görüyorsun değil mi?
Ona iki tane Doberman var orada.
<laughs> Onlar Doberman değil. Normal köpekler.
Ben karşıdan gitsem olur mu?
Minnoşlar onlar. Korkma, hiçbir şey yapmazlar.
<laughs>
Geçelim geçelim.
Bu ama birkaç kişi sığarız diyelim.
Evet geç annem, kay. Kay kay kay.
Senin yanına geçeyim. Herkese
Ne yapıyorsun oğlum?
Pek soğutuyorum.
Oğlum öyle patates mi soğutulur ya?
Biraz ayıp olmasın konuya.
Aa.
Afiyet olsun ablacığım.
afiyet olsun.
Afiyet olsun anneciğim. Afiyet olsun anne. Afiyet olsun Efe.
Bu mantık bence.
Devam et oğlum, sen devam et. Örnek olduğun şeyi görüyor musun Efe? Yavrum ne yapıyorsun öyle ya?
Patatesini soğutuyor.
Emir öyle patates soğutulmaz.
<laughs>
Artık her yerde satılacak patates soğutucu.
<laughs> Efe'nin dediğini duydun mu?
Soğudu mu bak bakayım. Soğudu mu?
Her yerde satılacak patates soğutucu.
Soğutucu. Vallahi soğuttu. Yiyor. Sıcak çünkü.
Afiyet olsun Emir. Gidemiyoruz anneciğim. Gidemiyoruz bir yere. Niye sence?
Teyzemin makyajı.
O zaman ben de sana vermiyorum.
Aa!
Ne
Efe.
Senin makyajın ama gerçekten.
haber?
Çok güzelsin teyze, yap o makyajı da var.
Teyze ver onları.
İnsan çok güzel.
Teyze video çekeceğiz, ver onları.
Ay senin şu an şöyle demem. Bir dakika.
İnsan çok
Bir dakika bak.
Teyze Efe ver.
Seni şu an şöyle demem lazım. Bırakın teyzem ya makyajını yapsın ya. Kızı rahat bırakın demen lazım.
Teyze ver video çekeceğiz.
Hadi
Teyze ver ver.
Ver abi. Dersin iki tane ona. Hepsine değil lan. Abiye de ya.
Bakayım, bir bakayım anneciğim. Hepsi benim oldu.
Ay.
Anne var ya.
Hanımefendi.
Şimdi
Bitti.
Heh.
<laughs>
Gidebiliriz. Hadi gidiyoruz. Anneciğim gel. Gel anne, ben şurada sana bir şey göstereceğim. Gel.
Aa bir dakika bir şey.
Gel oğlum gel.
Dinlemedi.
Gel bir dakika, dışarıda bir şey göstereceğim. Abla sen şu hesabı hallet gel. Tamam mı? Yürü anne yürü.
Sana kaldı.
Yürü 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 anne yürü. Yürü.
Abi kapıyı kapat kaçıyorlar.
Hadi inin bakalım, inin. İnin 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 aşağı yürüyün. Şu an çok heyecanlıyım, gel.
Benim çok iyi geldi, mideme oturdu.
Mochi istiyorum, yürü.
Ne?
Mochi gördüm, alalım mı ne olur Allah aşkına. Ne olur canım istiyor.
Mutlu yiyeceğim.
Ben önce bir tadayım, beğenirsen sen de al, tamam mı?
Ben ananaslı istiyorum ben mutlu.
Emin misin? Ananaslı mı? Teyzesi o da ananaslı istiyormuş.
Bir tane ananas ekleyelim, ne kadar olacak? 180 TL oldu. 180. Şöyle vereyim ben size.
Emir.
Tamam.
Beraber yiyelim annecik. <laughs> Tuduf tuf tuduf.
Ne hale gördüm 2 dakikada Allah.
2 dakikada gördüm hem de.
Ben söylemeseydim.
Burada kendime yeni bir şey daha buldum.
Ben söylemeseydim görmeyecektim.
Mochi'yi görmüştüm. Sen söylemedin.
Anne şu ne?
İşte şurada.
Bilmiyorum. Bakalım bu senin. Genco tadacağım şimdi. Sen de tadacaksın.
Sevmiyorum, istemiyorum ben ya.
Ya tadacaksın dedim sana.
Ver ya parasını ödettim diye böyle sen hediye falan yapma bana. Bir daha.
İçinde dondurma var.
Emir'e kumpir bedavaymış ama karnı tok.
Anne.
Bu bir bedava mı?
Anne içinde dondurma var onun.
<laughs> Hayır oğlum öyle diyorlar. Diyor ki kumpir bedava mı?
Ha, oldu bedava. Nasıl bedava versinler? Gel buraya.
İçinde dondurma var mı?
Evet annem.
Almayacağım. Şurada bir yerde figürcü var.
Tamam sen de iyi bak.
Oradan figür alacağım ben.
Figür mü alacağım?
Onu mu istiyorsun? İyi bak ama. Kararını öyle. Şu Pikachu'ya bak. Pika pika.
İstedin mi?
İyi bak ama sen istediğin şeyi seç. Şunu mu istiyorsun?
Ne istiyormuş?
Batman araba mı? Son kararın o mu?
Ondan mı istiyorsun anneciğim?
Bu mu? Onu mu istedin? Tamam onu istemiş. Yapacak bir şey yok.
Ha?
Ben de oynarım bunu.
Bana bir yardımcı olur musun? Ne yapalım?
Sevdin mi?
Oo, iyi bakalım.
Efe.
Sen de burada kaymıştın ya. Hadi gel bir daha kay.
Kurban olayım. Bak bak şu bebişlere bir bak Allah aşkına. Şöyle küçük bebişlere bir bak. Onlar kayarken ben kayarsam ne olur?
E tamam. Sen de kaymıştın ama.
Bacağım kadar <laughs> kaydırak var orada.
Sen niye gelmiyorsun? Ha?
Figür aldım.
Ne yapacaksın? Kim veriyor parasını? Teyzen.
Ne?
Figür alacakmış, parasını da sen veriyormuşsun.
Ne figürü? Nerede var o? Ya ben hiç görmedim öyle bir şey.
<laughs> Merak etme, gösteriyor onda yalnız sıkıntı.
Ya vallahi görmedim. Biz şu arkadan dönüp gidelim. <laughs>
Oğlum sen de gel burada eğlen güzelce.
Zaten anime istiyor.
Anime istiyorsan ama. Başka şey almaz bir daha sana.
Ne mesela?
Ben bilmem. Alır mısın?
Naruto Berkcan alacağım.
<laughs> Naruto Berkcan alacakmış sana. Şarkı söylüyor sanırım burada. Hadi dans edelim. Dans <laughs> edelim dedim. Bu kadar romantik olma. Babana benzeme ya bu kadar. <laughs> Nerede?
Vallahi şurada bak.
Yok ben göremiyorum.
Bak şurada şurada.
Aa gördüm.
Hamsi mi o?
Abiye verelim onu, hadi gidelim. Tamam. Hadi gidelim. Teyzenler orada bak. Eğlenmeniz bitti mi?
Bir 5 dakika daha bineyim ya.
Anne oyun parkına gidelim.
Sanki oyun parkına mı gideceğiz diyor bana.
Yok annem, oyun parkına değil, artık gidiyoruz. Baba birazdan eve gelecek Emir.
Ya nerede eve gelecek? Hemen o anime almaya gidiyoruz. Animeci.
Animeciye gidecek miyiz animeciye? Naruto Berk'i alacaksın mı?
Şuradan bir geçelim bakalım, yoksa bir şey yapamam.
Abla var, vallahi var. Var işte, o yüzden gideceksen alacaksın.
Anne.
Taşın eline, altına elini koyacaksan gidelim.
Bir kere de sen koy be.
<laughs>
<laughs> Bir kere de sen koy yani.
Kardo ben mi sana dedim gel bizi gezdir? Demiş olabilirim. Evet ben dedim.
İyi hadi gidip bakalım Naruto Berkcan'a.
Ah. Hadi gidelim.
Ben Minecraft almak istiyorum.
O Minecraft diyor, diğeri Naruto diyor. Ben kafayı yiyeceğim ya.
Naruto Berk'i bulacağız şimdi.
Burada var mıymış?
Benim aradığım kel kafalı bir şey.
Merhaba.
Kel kafalı, her yerde kel kafalı diyorsun. Yok öyle bir Naruto falan.
Kel kafalı Naruto. Öyle bir şey mi? Ha?
Birinci yerde tırt olduk. Dur bakalım diğer tarafa.
Hayır. Ne?
Seni de kaybettik anne ha. Sen de bir şeyler bakmaya başladıysan yandık. Son buraya da bak bakalım var mı diye. Var mı?
Gel bakalım buraya. Şu dürbüne bakayım. Var mıymış burada? Bir yerde yok zaten. Nereden buldularsa onu. <laughs> Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ve senin
Efe sen tam o filmin ismini öğrensen o da böyle
anime olayın Tırışka'dan ziyaret oldu. Bay bay minnoş. Bu nasıl bir şarkı öyle?
Oo, saçların mı yok keleson, saçların mı yok o.
Keleson ne oğlum?
Böyle kafaya sürülen bir şey. Marka.
<laughs> Öyle bir marka yok, uyduruk o filmde duyduğun şey sadece.
Oo, nerede keleson? Oo, saçların mı yok?
Geliyor Keleson, bak Keleson geliyor.
Oo, nerede keleson? İşte burada. Nerede keleson?
Senin yeni ismini buldum.
Ne?
Keleson.
Ne?
Keleson.
Bence limonat. <laughs>
<laughs> İçmeyeceğim.
Biraz iç iç hadi.
İçmeyeceğim. Ay!
Biraz Allah.
Emir ödümü patlattın.
İstemeyeceğim parasını, hadi iç iç.
Zaten vermem ki.
Bak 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 canavara bak. Emi beğendin mi?
Afiyet olsun. Ne ekşitti?
İki farklı poşet olursa sevinirim.
Bitti mi şarkınız?
Oo, nerede keleson?
Oğlum böyle bir şarkı yok.
Oo, saçların mı yok?
Arkadaşlar ne olur yazın yorumlara ya.
Oo, nerede keleson? Oo.
Hadi anne.
Efendim.
Sonra yanımdan ben yürürken köpek.
Evet çok tatlıydı bence Karabaş.
Oo, nerede keleson?
Yeter artık ya, yeter yeter.
Oo.
Hadi. Emir, bu sefer Emir ortada kalıyor.
Ya.
Emir anneannesinin yanında oturacak Mustafa.
Oo, nerede keleson?
Evet arkadaşlar. Bir vlogun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yedik, içtik, eğlendik, güldük, ağladık. Ağlamadık aslında. Olsun yani, lafın gelişi öyle.
Yedik içtik güldük eğlendik.
Onu da yaparız şimdi ya.
Paraları ödettik demiyor.
Paraları ödettik.
Anne.
Cebimizdeki bütün paralarla evimize geri dönmenin gururuyla. Teşekkür ediyoruz.
Anne.
Sen görürsün sen. Sen yürürsün kızım.
<laughs>
Ağlamadık dedin ya, burada ağlayan birisi var.
Kim? Oğlum Galatasaray niye ağlasın?
Burada ağlayan birisi var.
Kaç yıldır şampiyon olmayan Fenerbahçe ağlar ağlar sanca.
Efe burada ağlayan birisi var. O da ben parası bitmiş olarak.
Galatasaray.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Galatasaray ağlama değil o. Fener ağlama. Bir defa o.
Galatasaray araba.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, bay bay.